Bebek yapay zeka şirketimiz bugün tavan yaptı. Daha ne kadar çıkar, yıl sonu hedefin ne, geri düşer mi gibi sorulara cevap vereceğim. Ayrıca bugün Merkez Bankası sabah sıkı duruş mesajı verdi. Ardından da Cumhurbaşkanı Kredi Garanti Fonu çalışması yapıldığını açıkladı. Sabah sıkılaşma, öğleden sonra genişleme haberi almış olduk. İkisi birden nasıl yapılabilir onu düşüneceğiz. Ayrıca ABD borsası, gümüş ve Bitcoin'e de değineceğim. Bebek yapay zeka şirketimiz tavan yaptı ve gelen sorular yıl sonu hedefinde daha çıkar mı, daha düşer mi, bir haber mi var gibi sorular. Bunlar için net bir cevabım var. Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Gerçekten yok. Olamaz da. Ben Miatek'i de 3 TL, yani o zaman 3 TL değildi böyle bir rakam ama şu anda görünen rakamıyla 3 TL'lerden aldığımda nereye kadar çıkar sorusuna cevap arasaydım ya da bir haber mi geliyor, bir haber mi gidiyor, buradan geri mi düşer, buraya geri mi çıkar, yıl sonu ne olur diye düşünsem 90 TL'ye kadar taşıyabilir miydim? Taşıyamazdım. Burada da aynısı geçerli. Çok kurcalamayın, bırakın ya. Bu kar sizin de değil yani. Bu kar geri gidecek. Mesela emin ol 2-3 ay sonra kafa kafaya olduğunu da göreceksin. Karın gidecek. Bu böyle bir süreç. Sen o gün Miatek'i alsaydın ve aynısını yaşıyordun, gördün. O yüzden paranı böyle 20-30 kat arttırmak mı istiyorsun? Sal ya. Sal. Bununla ilgili evrende belli yasalardan da bahsediyorlar. Onun için değil ama biraz da salmak lazım. Takip etme. Bizim olayımız neydi? Yapay zeka devriminin ana bileşenlerinden biri olan veri bilimiyle ilgili iş yapan bir şirket bulduk. Türkiye'de daha fark edilmemiş. Çünkü zarar ediyor şirket ki bizim yatırım yaptığımız şirketlerin çoğu zarar ediyor. Ama yurt dışında bu işi yapan şirketler yüzlerce kat büyüdü. Her çeyrekte hedeflerini geçiyor. Bu da fark edilip verimliliği anlaşıldığında çok büyüyecek. Daha başında bile değiliz sürecin. Ne olur rakam hiçbir fikrim yok. Miatek'i bana o gün sorsaydınız 90 TL hedef versem deli derdiniz. De yani bilemezsin, bu bilinebilir bir şey değil. Hikayeyi biliyoruz, hikayede kalacağız. Şirketin ne olduğunu öğrenmek bedavaya yakın bir ücretle profilimden abone olabilirsiniz. 10 Nisan tarihli videoda hem şirketin ne olduğu hem de sürecin nasıl yönetileceğiyle ilgili uzun uzun bir video paylaştım. Şirketin adından daha önemli olan sürecin nasıl yönetileceğini anlattım. O şekilde. Şimdi gelelim bizim borsamıza. Borsamızla ilgili Merkez Bankası sıkı duruş, Cumhurbaşkanı genişleme mesajı verdi. Her zaman Cumhurbaşkanı'nı takip etmekte fayda var. Ben buralardan yükselişin devam etmesini bekliyorum. Evet, çok sıkıldık ama artık ucuna kadar geldi. Yani sıkılaşma mı genişleme mi seçiminin yapılacağı yerlerdeyiz. Genişleme mesajı yükselişin devamını getirecektir. Tabii faizler bu kadar yüksekken böyle nereye kadar sorusuna cevaben de faizlerin de bence yani bu yaz indirime başladığında hızlı bir indirime girmesini bekliyorum. Yanılabiliriz. Ben sadece Cumhurbaşkanı'na güveniyorum. Kendisinin bu duruma yaklaşımını, geçmişteki nasıl referans verişini, şu anda piyasanın anormal derecede durgunluğa girdiğini, bunları göze gördüğüm için de hızlı olacağını düşünüyorum. Geçtiğimiz 1-1,5 yıl içinde biriken faizdeki paranın ve borsanın bu kadar ucuz kalmasından dolayı da borsanın bu geri kalmışlığının da çok hızlı kapanacağını düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak? Ama dediğim gibi mesela çok sıkıntıdasın ya, faizde kalsa çok iyi olsaydı diyorsun ya, o fark çok da hızlı kapanabilir. O yüzden sakince süreci takip etmekte fayda var. Sakin kalabilmeniz için portföyü geniş tutmanız lazım. O yüzden ABD borsası mutlaka portföyünüzde olsun. Gümüş, Bitcoin ile ilgili de fırsat buldukça dalmakta fayda var. ABD borsasına geçecek olursak, ABD borsası ile ilgili bu bölgelerin direnç olduğunu söylemiştim. Dün eğer şu 21.420'nin üstünde kapasaydı burayı kırdı deyip yeni alımda önerecektim ama henüz kırmadı. Buraların üstünde kaparsa yeni alım tavsiyesi de bulunacağım ama yine de bizim abonelikte özellikle paylaştığımız şirketler çok çok karlı gitmeye devam ediyor. Umarım da öyle gitmeye devam edecek ama yeni alım için bir geri çekilme beklemek zorundayız. Bir bakalım burada nasıl davranacak, bir görelim. Gümüşle ilgili buralarda düşüş beklediğimi hep söylüyordum. Yukarı gitti, yine bir düşüş geldi. Eğer 31 doların altına gelirse kaldıraçlı gümüş fonu üzerinden bir yeni strateji paylaşmayı planlıyorum. Bitcoin'e hep birisi yazmış. Bitcoin'e hep beğeniyorum diyordunuz demiş. Hayır, hep Bitcoin'i çok beğeniyordum diye yazıyordum. Orada bir fark var. Bitcoin'i çok beğenmeye devam ediyorum. Yeni alım için tabii ki bir geri çekilme görmek lazım. Biraz tutmaya devam. Yeni alım için bir iki teknik sinyal gördükten sonra yeni alım yapılabilir diyeceğim. Herkese iyi akşamlar.